Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. B T C'ye bakalım, altcoin'lere bakalım. Son durum nedir ne değildir birlikte değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'e baktığımızda bugün e, haftalık kapanış var Bitcoin'de. Ona geleceğim. Ona gelmeden önce şöyle bir kırk bin beş yüz direncimizden bahsedelim. Yani gerçekten yani şu iki gündür piyasa çok fazla yatay gidiyor. Bollinger Bandına baktığımızda dört saatlikte Bollinger Bandı daralıyor. Yani bir saatlikte zaten daralmış durumda. Şöyle baktığımızda baksanıza. Yani bu ne demek biliyor musun? Abi patlama geliyor demek. Şimdi kırk bin beş yüzü kıramazsak patlama aşağı doğru gelir. kırk bin beş yüzü kırarsak patlama yukarı doğru gelir. kırk bin beş yüz burada çok önemli bir alan. Görüyorsun son iki gündür sürekli burayı deniyor. kırk bin beş yüz, kırk bin beş yüz. Oraya geliyor satışıyor. Oraya geliyor satışıyor. Altcoin'ler tamamen şu an B T C'yi bekliyor. Altcoin'ler B T C'nin bu yatay tepkisine rağmen iyi dayanıyor. Bu düşüşüne rağmen gene iyi dayanıyor. Yani altcoin'ler şu an resmen şey diyor. Bitcoin abi bize bir izin ver, biz bir gidelim. Bitcoin abinin burada bize bir izin vermesi lazım altcoin'ler adına. Ee, saatlikte dört saatlikte Bollinger iyice daralıyor. Bu patlamanın yakın olduğu anlamına geliyor. dört saatlikte R S I sürekli elli seviyesini test ediyor arkadaşlar. Bakın bugün haftalık kapanış da var. Ee, baktığımız zaman değil mi? Ee, saatlik grafikten tekrardan uyumsuzluklara bir bakalım şöyle. Ee, saatlik grafikte gene bir yani hem dört saatlikte hem saatlikte şöyle bir yükselen trendimiz de var arkadaşlar yani baktığımız zaman. Yani e, mesela şeyi de takip edebilirsiniz. Şu yükseliş trendi devam ettiği sürece patlama e, yukarı yönlü olacak diye beklentiye girersin. Yükseliş trendi alta doğru kırılırsa kırk bin beş yüzde kıramayız o zaten yükseliş trendi alta doğru kırılınca. O zaman dersin ki patlama demek ki aşağı doğru geliyor. Yani patlama çok yakın. Onu söyleyelim. Şimdi bugün haftalık ve günlük kapanışlar var. Buna bir bakalım. Buna bir değinelim. Şimdi arkadaşlar E M A Ribbon'da maalesef dead cross yapısı oluştu ve bu devam ediyor. Bunun bozulması için bizim bir an önce kırk iki bin beş yüz üzerinde gün kapatmamız lazım. Ve maalesef haftalık grafikte de çok sert bir şekilde dead cross yapısı devam ediyor. Yani oluşumu devam ediyor. Henüz net olarak oluşmadı ama haftalıkta bu oluşursa bizi daha sıkıntılı süreçler bekliyor diyebiliriz. Şu an bunun da üst noktası kırk dört bin beş yüz bandına falan denk geliyor. Yani şöyle diyebiliriz aslında. B T C bu haftayı iyi kötü kırk iki bin beş yüz üzerinde kapatmalı. Haftalık kapanış kırk iki bin beş yüz üzerinde olursa çok güzel olur. Altcoin'ler adına güzel olur. B T C adına güzel olur. E, Mayıs ayında F E D toplantısı var. F E D toplantısından sonra yine bir yükseliş beklentim var benim. Bakalım o sıra nasıl olacak? O sıra o zamana kadar fiyatlar neyi gösterecek? Yine bunun da takibinde olacağız tabii ki. E, yani haftalık kapanışta da güncel durum bu. E M A Ribbon'da yani haftalıktaki şu yapı çok e, hoş bir yapı değil. Bizim bir an önce üzerine atmamız lazım. Günlük grafikte de zaten E M A Ribbon'da dead cross yapısı oluşmuş durumda. Bunun bozulması için de günlükte dediğim gibi kırk iki bin beş yüz üzerinde bizim günlük kapatmalar yapmamız lazım arkadaşlar Bitcoin'de. Ee, yoksa çok iyi olmaz. Haftalıkta R S I'de ellinin üzerinin altındayız. Yani bu da iyi bir durum değil. Bunun da bir an önce üstüne atmamız lazım. Yani B T C şu kırk bin beş yüzü kırıp kırk iki bin beş yüze doğru yolculuğunu başlatmalı arkadaşlar. Yoksa bizim için çok güzel olmaz. dört saatlikte son dönemlerde çok fazla R S I deniyor.
Birçok altcoin B T C'deki şeyi bekliyor arkadaşlar. Tepkiyi bekliyor. B T C bir tepki verse altcoin'lerde çok güzel tepkiler verecek yani. Altcoin grafiklerine baktığımda hepsinde bunu görüyorum. Yani tek tek incelemiyorum ama yani bütün altcoin'ler neredeyse şu an B T C abi diyor ki bize bir izin ver ya. Bize bir izin ver, biz bir yürüyelim. Tam olarak bu durumda. Ya B T C'nin kırk bin beş yüzü kırıp kırk iki bin beş yüze kadar yürümesi altcoin'lere güzel etki yapar diyerekten Bitcoin dominansa bir bakalım. Bitcoin dominans gene e, gece saatlerinde kırk bir o kırk seviyesindeki desteği test etmiş. Yani şu olursa çok iyi olur. kırk bir kırkı altı doğru kırar dominans. B T C'de kırk iki bin beş yüze doğru bir hareket yaparsa altcoin'lerde güzel pozitif, e, güzel hareketler, pozitif hareketler görürüz. Burada dominansta kırk bir kırkın altındaki diğer destek seviyesi kırk nokta doksan üç kırk nokta doksan dört seviyeler arkadaşlar, bilginiz olsun. U S D T dominansa baktığımızda U S D T dominansta arkadaşlar saatlik grafiğe bir açalım. Ya dört saatlikte tam yine böyle R S I'nin elli seviyesinden destek almaya çalışıyor. R S I'nin ellinin altında bir kapatma yaparsa dört saatlikte ortalama dört yirmi sekiz dört on altıya kadar burada da bir düşüş görürüz U S D T dominansta. Bu da gene piyasayı olumsuz şey, e, olumlu şekilde yönlendirir. Yine e, şu şekilde de bir düşüş trendimiz var U S D T dominansta. Hatta şöyle baktığımızda çok ahenkli olmamakla birlikte bir simetrik üçgen yapısını da gündeme gelebilir. Şöyle saatlik grafikte şuradan almak daha güzel. Evet, şöyle baktığımızda daha güzel olur. Şöyle bir simetrik saatlik grafikte bunun alta doğru kırılımı dediğim gibi dört on altı seviyesini, yukarı yönlü kırılımı da ortalama dört seksen altı, dört doksan beş, doksan seviyesini, yukarı yönlü kırılım için dört elli üzerinde kapanış, altı doğru kırılım için dört kırk altında kapanış yapması lazım. O alta üste doğru hedeflere gidebilmesi için arkadaşlar U S D T dominansta da böyle bir durum var. Ee, bizleri Twitter ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, aç korku ve açgözlülük endeksi yirmi sekizlerde. İnsanlarda hala korku var. Yani insanlar korkarken gerçekten burada olabilmek çok önemli bir başarı. Ee, yirmi dört saatlik grafiklere baktığımızda yüzde elli nokta otuz yedilik oranlarla short pozisyonlar önde. on iki saatliklerde yüzde elli nokta yetmiş birlik oranlarla long pozisyonlar önde. dört saatlik grafiklerde yüzde elli nokta ellilikle shortlar önde, bir saatliklerde yüzde elli iki nokta on sekizlikte short pozisyonlar önde. Tam böyle hepsi kafa kafaya gitmeye çalışıyor. Gerçekten piyasanın çok can sıkıcı olduğu dönemlerden geçiyoruz arkadaşlar. Yani değil mi? Piyasa baktığında herkesin canını sıkıyor ya. Böyle güzel bir hareket gelse keşke. Geçen yılki Ramazan gibi. Yani haftalık, günlük kapanış, kısa vade piyasada durumlar bu şekilde. Gene çok farklı bir şey olursa tabii ki Twitter, Telegram'da anında bildirimde yaparız arkadaşlar. Ee, kanala abone değilseniz abone olup video like atarsanız memnun olurum arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar. Hoşça kalın.